Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bildiğiniz üzere bin seksen dördüncü sayı çıktı ve pek çok gizemi beraberinde getirdi. Kraliçe Lily kimmiş, Cobra ile nasıl bir alakası var, mektubunda nelerden bahsediyor ve İm'in bu olaylarla alakası tam olarak ne? Eminim ki pek çoğunuzun aklında bu sorular vardır. O yüzden bu videoda bu detayların hepsini sizlere elimden geldiğince açıklayacağım. Öncelikle sayının içinde gardiyanlar bu kalede hayalet bir oda olduğunu söylemişlerdi. Ve bu hayalet odaya girenler bir daha çıkamıyordu veya bir daha bulunamıyordu. Ve yüksek ihtimalle bu hayalet oda İm'in içinde bolca vakit geçirdiği çiçekli odaydı. Tabii ki gardiyanların bu söylemi Sabo'nun kulağından kaçmadı ve Sabo Bonnie'yi dışarıya çıkardıktan sonra yüksek ihtimalle kaleye geri dönüp hayalet odayı araştırmaya başlayacak. Ama muhtemelen Sabo o meşhur hayalet odayı değil, yanlışlıkla İm'in taht odasına gidecek. Ve Sabo taht odasına vardığı sırada hala Kral Cobra ile İm'in konuşması muhtemelen devam ediyor olacak. Lakin Sabo'nun bir şekilde onları dinlediği fark edilecek ve Kral Cobra'nın ölümü Sabo'nun üstüne atılacak. Bu zaten bariz. Ama şu anda Kral Cobra'yı o odada öldürebilecek altı kişi var. Tabii ki Sabo'yu saymıyorum. O yüzden ilk defa İm'in ya da Gorosei'lerden birinin saldırısını göreceğiz gibi duruyor. Belki de sadece bir yumruk atarlar ve Kral Cobra'nın içinden yumrukları geçer veya belki de bir kılıçla saldırırlar. O saldırı nasıl olacak emin değilim ama kesinlikle o altılıdan biri Kral Cobra'yı öldürecek. Ayrıca Kral Cobra bu boş tahtta on dokuz tane kılıç olduğunu söylemişti. Yani bu dünyadaki barışı simgeleyen yirmi kılıç aslında bir yalandan ibaretti. Her ne kadar bu kanalı sürekli takip eden insanlar bunu çoktan fark etmiş olsa da mangada bu detay daha yenice söylendi. Fakat daha önceden bu detay verilmişti. Boş taht ilk gösterildiği zaman o yirmi kılıç muhabbeti yine söylenmişti. Ve o boş tahtın ilk gösterildiği panele bakarsanız orada yirmi değil on dokuz tane kılıç olduğunu zaten sayabiliyordunuz. Ve ben daha öncesinde yirminci kılıcın İm'in elinde olduğunu söylemiştim. Fakat Cobra'nın dediğine göre yirminci kılıç yani Nefertari ailesinin kılıcı Lily'nin elindeydi. Aslına bakarsanız bu bölümde o da bize İm'in kim olduğu hakkında devasa ipuçları verdi bile. Kraliçe Lily'nin silüetine dikkatlice baktığımızda onun Vivi'ye çokça benzediğini görüyoruz ki bu normal bir şey zaten. Ama biraz daha detaylı bakarsanız Kraliçe Lily'nin gözleri gözükmüyor. Ve vücut yapısı ve kafasının uzunluğu bana sorarsanız İm'i bayağı bir andırıyor. Ayrıca dediğim gibi Kraliçe Lily'nin gözlerini görmüyor olmamız belki de onun gözlerinin İm'in gözleri olmasından dolayı olabilir. Yani bana soracak olursanız Kraliçe Lily hiçbir zaman Alabasta'ya dönmedi. Çünkü Kraliçe Lily İm-sama'nın ta kendisi.
Bunların üstünde zaten Gorosei'ler Kraliçe Lily'yi ve Im'i tüm dünyadan saklamaya çalışıyorlar. Fakat bölümde de bahsedildiği gibi Kraliçe Lily Alabasta'da küçük bir mektup bırakmış ve o sayede kendisinin hatıralarını sürdürebilmiş. Peki bu kısa mektupta tam olarak ne yazıyor? Muhtemelen bu kısa mektupta D'ler hakkında bilgiler var. Ama tabii ki içerinde ne olduğunu söylemek şu anda çok güç. Fakat sekiz yüz yıldır günümüze kadar gelen ve hala okunabilen bir mektup belki de bir Poneglyph olabilir. Ama benim burada takıldığım detay Cobra'nın o mektubun kısa olduğunu söylemesi ve Alabasta Krallığı'nın bu mektubu yüzyıllardır sakladığını söyledi. O yüzden belki de bu Poneglyph minik bir Poneglyph olabilir. Hani mesela avuç boyutunda veya avuç boyutundan biraz daha büyük. Ve bu sayede kolayca taşınıp saklanabiliyordur. Hem bu geçmişten günümüze gelesiye kadar bu yazıların nasıl yok olmadığını da açıklardı. Ama mektuptan ziyade benim asıl konuşmak istediğim nokta Kraliçe Lily tabii ki. Eğer Kraliçe Lily gerçekten İm ise o zaman kendisi gerçekten sekiz yüz yıldır Pangea Kalesi'nde kilitli bir şekilde hapis hayatı yaşıyor olabilir. Hem de bunu gizlice yapıyorlar. Bu sebepten ötürü İmu kendisinin torunları olan Vivi ve Cobra'yı görmek istemiş olabilir. Ve Cobra Gorosei'lere Lily'den bahsettiği zaman İm'in odaya girmesi de buna bir nevi bir kanıt oluyor. Ve hatırlarsanız bölüm tam olarak Im-sama'nın Lily hakkında konuşmasıyla bitiyordu. Ve muhtemelen bir sonraki bölüm Sabo bu konuşmaya şahit olacak. Yani Sabo Im-sama'nın varlığını öğrenmeyi bırak, onun aslında kim olduğunu bile öğrenmiş olabilir. Ki bunları kesinlikle Dragon'a da anlatacak. Ayrıca Im'in Sabo'yu hemen öldürmek istemesinin sebebi de muhtemelen kendisinin Lily olduğunu öğrendiği içindi. Açıkçası ben şu noktayı anlamıyorum. Evet yirmi veya on dokuz krallık bir noktada kutsal topraklarda birleştiler. Ama mantıken hala onların üstünde Gorosei'ler var. Ve onlar bunu pek sıkıntı ediyor gibi durmuyor. Ama Gorosei'ler kendilerini ve kimliklerini hiçbir zaman saklamadılar. Peki neden Im'in varlığını bunca zaman sakladılar? Belki de Im'in varlığının ortaya çıkması sorun değil de Im'in kimliğinin ortaya çıkması büyük bir soruna yol açabilir. O yüzden Im'in Sabo'yu hemen öldürmesinin sebebi Sabo'nun Im'in kimliğini öğrenmiş olması ve Dragon'a anlatmak için kaçıyor olmasından dolayıydı. Nitekim tabii ki Im başarısız oldu ve Sabo bunları Dragon'a anlattı. Ve muhtemelen bir sonraki bölüm biz bütün bunları öğreneceğiz. E tabii ki bunlar sadece bir teoriden ibaret. Bunları söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum ama bazı insanlar bu teorileri gerçek kabul ediyor ve ona göre davranıyor. O yüzden açıklamam bile saçma bence ama bunlar sadece birer teori. Aklınızda bulunsun. Aklınızda bulunsun demişken umarım bu bölüme dair aklınızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Eğer giderebildiysem ne mutlu bana. Sonraki videolarda görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.